H P Lovecraft. Erick Zann'ın Müziği. Kentin haritalarını çok büyük bir dikkatle incelememe rağmen Rue d'Auseil'i bir daha asla bulamadım. Üstelik sokak adlarının değiştiğini bildiğimden sadece çağdaş haritaları incelemekle de yetinmedim. Kentin eski zaman kalıntılarını derinlemesine araştırdım ve benim Rue d'Auseil adıyla bildiğim sokağı bulmama yardımı dokunabilecek bütün bölgeleri, adı ne olursa olsun şahsen dolaştım. Elimden gelen çabayı sarf etmeme karşın, üniversitede bir metafizik öğrencisi olarak sürdürdüğüm sefil yaşamımın son aylarında Erick Zann'ın müziğini duyduğum evi, sokağı, hatta yöreyi bulamıyor olmam aşağılayıcı bir gerçek olarak duruyor. Rue d'Auseil'de ikamet ettiğim süre boyunca hem fiziksel hem de zihinsel olarak çok sarsılmış olduğumdan belleğimin bölük pörçük olmasına şaşmıyorum ve anımsıyorum da. üç beş tanışımdan hiçbirini buraya götürmemiştim. Ama orayı yeniden bulamayışım hem çok acayip hem de akıl karıştırıcı. Çünkü orası üniversiteden yürüyerek anca yarım saat çektiği gibi bir görenin bir daha unutamayacağı kendine has özellikleri olan bir yerdi. Rue d'Auseil'i gören kimseye rastlamadım. Pencereleri örgün ışıklarla aydınlanmış, yüksek tuğla duvarlı antrepoların her iki yanına dizili olduğu Rue d'Auseil, kara taştan kaba saba bir köprüyle karşı tarafına geçilen karanlık bir nehrin öte yakasında uzanıyordu. Sokak nehir boyunca her zaman gölgeler içindeydi. Sanki civar fabrikaların dumanları sürekli olarak güneşi kapatıyordu. Nehrin kendisi de daha önce hiçbir yerde koklamadığım, tanıyacağım için günün birinde orayı bulmama yardımı dokunacak pis kokular yayıyordu. Köprünün öte tarafında taş döşeli, parmaklıklı dar sokaklar vardı. Sonra yokuş başlıyordu. İlkin hafif, sonra giderek artan eğim, Rue d'Auseil'e ulaşıldığında inanılmaz sarp bir hal alıyordu. Rue d'Auseil kadar dar ve dik başka bir sokak ömrümde görmedim. Bütün araçlara kapalı bir uçurumdu adeta. Birkaç bölümünde merdiven basamakları vardı ve tepede sarmaşık bürümüş yüksek bir duvarla sona eriyordu. Yol döşemesi düzensizdi. Bazen yassı kocaman taşlar, bazen kaldırım taşı, bazen de orasından burasından yeşilimsi gri otların çıkmaya çalıştığı yalın toprak. Evler yüksek, sivri çatılı ve inanılmaz eskiydi. Ve çılgınca öne, arkaya yana kaykılmıştı.
Bazen her ikisi de öne eğilmiş karşılıklı iki ev tıpkı bir kemer gibi sokağın ortasında buluşuyor ve ışığın zemine ulaşmasını büyük ölçüde engelliyordu. Sokak boyunca evlerin arasında kurulmuş birkaç köprü vardı. Bu sokağın sakinleri üzerimde garip bir etki yaratıyordu. Başlangıçta bunu onların konuşkan olmayan, sessiz insanlar olmalarına verdim. Ama sonra bu etkinin hepsinin çok yaşlı olmalarından ileri geldiğine hükmettim. Böyle bir sokakta nasıl yaşamaya başladığımı bilmiyorum. Ama oraya taşındığımda kendim değildim. Birçok yoksul evde yaşamış, parasızlıktan hep kovulmuştum. Sonunda İnmeni Blandot'un kapıcılığını yaptığı Rue d'Auseil'deki bu yıkıldı yıkılacak eve rastlamıştım. Burası sokağın üst ucundan itibaren üçüncü evdi ve yükseklikte bütün evlere büyük fark atıyordu. Odam beşinci kattaydı ve katta benden başka kalan yoktu. Aslını sorarsanız ev neredeyse bomboştu. Eve taşındığım gece sivri çatılı tavan arasından gelen garip bir müzik işittim. Ve ertesi sabah bu konuyu ihtiyar Blando'ya sordum. Blando, adamın akşamları ucuz bir tiyatro orkestrasında çalan Erick Zann adında garip, dilsiz bir Alman viyoluncu olduğunu söyledi. Ve tiyatrodan döndükten sonra geceleyin saz çalma arzusunun biricik tavan arası penceresi, sokağın bitimindeki duvarın ötesinde uzanan meyilli arazinin ve manzaranın sokaktan görülebildiği tek nokta olan bu herkesten uzak ve yüksek odayı seçmiş olmasının sebebi olduğunu sözlerine ilave etti. Bundan sonra Erick Zann'ı her gece işittim. Beni uyutmuyor ve müziğinin tuhaflığı üzerimde rahatsız edici bir etki yaratıyordu. Sanattan pek anlamasam da armonilerden hiçbirinin daha önce duyduğum müzikle ilintisi olmadığını adım gibi biliyordum. Epeyce orijinal bir dehaya sahip bir besteci olduğuna hükmettim. Dinledikçe daha çok büyüleniyordum. Bir hafta sonra yaşlı adamla tanışmaya karar verdim. Bir gece Zann işinden dönerken koridorda yolunu keserek kendisiyle tanışmak ve o çalarken yanında bulunmak istediğimi söyledim. Beli bükülmüş, çok zayıf, ufak tefek bir adamdı. Üstü başı dökülüyordu. Mavi gözlüydü. Keçiyi andıran acayip bir suratı vardı. Ve neredeyse keldi. Konuşmaya başladığımda öfkelenmiş ve korkmuş gibi göründü. Ama açıkça belli olan dost tavırlarım sonunda onu yumuşattı ve gıcırdayan, sallantılı, dar, karanlık merdivenlerden peşi sıra tavan arasına çıkmamı işaret etti isteksizce. Odası dik çatılı tavan arasında bulunan topu topu iki odadan bir tanesi olup batıya sokağın üst yanındaki üst duvara bakıyordu. Çok büyük bir odaydı. Son derece çıplak ve ihmal edilmiş olması yüzünden daha da büyük görünüyordu.
Eşya olarak sadece dar bir demir karyola, pis bir lavabo, küçük bir masa, kocaman bir kitaplık, demirden bir nota sehpası ve eski moda üç sandalye vardı. Nota yaprakları yerlere saçılmıştı. Duvarlar muhtemelen sıva yüzü görmemiş çıplak tahtaydı ve tozla örümcek ağlarının çokluğu oturulan bir odadan çok terk edilmiş bir oda havası veriyordu bana. Belli ki Erick Zann'ın güzellik dünyası imgelemin uzak bir evreninde yatıyordu. Dilsiz adam oturmamı işaret ederek kapıyı kapadı. Kalın tahta sürgüyü itti ve yanında getirmiş olduğu mumun verdiği aydınlığı arttırmak için bir mum daha yaktı. Sonra violini güve yeniği kılıfından çıkararak sandalyelerden en az rahatsız olanına oturdu. Nota sehpasını kullanmadı. Bana başkaca bir seçim hakkı tanımadan ezbere çaldığı, daha önce hiç duymadığım, kendi bestesi olması gereken ezgilerle bir saatten uzun bir süre beni büyüledi. Müzik bilgisi olmayan birisinin bu ezgilerin gerçek niteliğini tanımlaması olanaksız. Bunlar en büyüleyici nitelikte bölümlerin durmadan yinelendiği bir tür fügdüler. Ama benim en çok dikkatimi çeken şey aşağıdaki odamdan daha önce kulak misafiri olduğum garip notaların bulunmayışıydı. O akıldan çıkmayan notaları anımsayıp sık sık mırıldanmış ve yalan yanlış ıslıkla çalmıştım. Bu yüzden müzisyen sonunda yayını bıraktığında o ezgilerden birini çalıp çalamayacağını sordum. Ondan bu ricada bulunurken buruş buruş keçi suratı viyol çalarken takındığı sükuneti yitirdi ve yaşlı adama ilk yaklaştığımda yüzünde belirdiğini fark ettiğim o garip öfke ve korku karışımı ifadeye büründü. Bir an yaşlılık kaprislerini hafife alarak onu ikna etmeye niyetlendim. Ve bir gece önce dinlediğim bazı ezgileri ıslıkla çalarak ev sahibimde o garip ruh halini uyarmaya çalıştım. Ama bu davranış tarzını pek sürdüremedim. Çünkü ıslıkla çaldığım havayı tanıdığında dilsiz müzisyenin yüzü ansızın anlaşılmaz bir ifadeyle çarpıldı ve ağzımı kapatmak, acemice taklidime son vermek için uzun, yaşlı, kemikli sağ elini uzattı. Bunu yaparken acayip bir şey daha yaptı. Sanki davetsiz bir misafirin gelmesinden korkuyormuş gibi ürkü dolu gözlerle perdesi çekili o tek pencereye bakış attı. Pencereye doğru bakması çok saçmaydı. Çünkü tavan arası odası bitişik çatılardan ulaşılamayacak kadar yüksekti. Ve sarp sokaktaki bu pencere kapıcının bana söylediği gibi insanın sokağın doruğundaki duvarın ötesini görebileceği tek noktaydı.
Yaşlı adamın bakışı aklıma Blando'nun sözlerini düşürdü ve Rue d'Auseil sakinlerinden sadece bu aksi ihtiyarın görebildiği, tepenin ötesindeki ay ışığının aydınlattığı çatıların ve kent ışıklarının baş döndürücü manzarasını seyretmek için geçici bir arzu hissettim. Pencereye yaklaştım. Dilsiz kiracı eskisinden daha büyük bir korku ve öfke içerisinde üzerime yürümeseydi, uzanıp neye benzediği anlaşılamayan perdeyi çekecektim. Bu defa başıyla kapıyı işaret ederken iki eliyle koluma yapışıp beni kapıya doğru sürüklemeye başladı. Ev sahibimden büsbütün iğrenmeye başlamıştım. Derhal gideceğimi söyleyerek beni bırakmasını emrettim. Parmakları gevşedi. Yüzümdeki iğrenme ve incinme ifadesini gördüğünde kendi öfkesi yatışır gibi oldu. Kolumu yeniden ama bu defa dostça sıkarak beni bir sandalyeye doğru iteledi. Sonra açıkça görülen bir arzuyla darmadağınık masaya gitti ve bir yabancının Fransızcasıyla ıkına sıkına bir yığın sözcük yazdı. Sonunda bana uzattığı notta hoşgörülü olmam ve kendisini bağışlamam için ricada bulunuyordu. Zan yaşlı ve yalnız bir adam olduğunu, kendi müziği ve daha başka konularla ilgili tuhaf korku ve sinir rahatsızlıkları çektiğini söylüyordu. Müziğini dinlememe memnun olmuştu. Tekrar gelmemi ve tuhaflıklarına aldırış etmememi istiyordu. Ama acayip armonilerini başkalarına çalamaz ve onları başkalarından dinlemeye de odasındaki herhangi bir şeye başkalarının dokunmasına da katlanamazdı. Koridorda yaptığımız konuşmaya kadar müziğini odamdan duyabildiğimi bilmiyordu. Ve şimdi Blando ile konuşarak alt katlarda müziğini duyamayacağım başka bir odaya geçip geçemeyeceğimi soruyordu. Kira farkını kendisinin ödeyeceği yazıyordu. Oturup kötü bir Fransızca ile yazılmış metni çözmeye çalışırken yaşlı adama karşı daha fazla yakınlık hissettim. O da tıpkı benim gibi fiziksel ve sinirsel acılarının kurbanıydı ve metafizik alanlarında yaptığım incelemeler bana şefkatli olmayı öğretmişti. Sessizlikte pencerenin dışından hafif bir ses geldi. Gece rüzgarında kepenkler tıkırdamış olmalıydı ve her nedense neredeyse Zan kadar şiddetle irkildim. Böylece okumayı bitirdiğimde ev sahibimin elini sıktım ve oradan bir dost olarak ayrıldım. Ertesi gün Blando bana üçüncü katta bir tefecinin dairesiyle saygın bir döşemecinin odası arasında daha pahalı bir oda verdi. Dördüncü katta kimse yoktu. Zan'ın beşinci kattan taşınmam konusunda beni ikna etmeye çalışırken göründüğü kadar arkadaşlığıma düşkün olmadığını anlamam pek fazla uzun sürmedi. Kendisine uğramamı benden istemediği gibi uğradığımda da bundan rahatsız olmuşa benziyor ve gönülsüzce çalıyordu. Bu hep geceleri oluyordu. Gündüzleri uyuyor ve kimseyi kabul etmiyordu. Tavan arası odası ve o acayip müzik beni garip bir şekilde büyülemeye devam etse de Zan'dan daha fazla haz etmedim. Pencereden dışarı, duvarın üzerinden ve görünmeyen yamaçtan aşağıya parıldayan çatı ve kulelere bakmak için dayanılmaz bir arzu duyuyordum. Bir defasında tiyatro saatinde Zan evde değilken çatı katına gittim ama kapı kilitliydi. Yapmayı becerebildiğim tek şey dilsiz, yaşlı adamın gece müziklerine kulak misafiri olmaktı. Başlangıçta ayaklarımın ucuna basarak beşinci kattaki eski odama çıkıyordum. Daha sonra gıcırdayan basamaklardan tavan arasına çıkacak kadar cesareti kendimde buldum. Anahtar deliği tıkanmış ve sürgülenmiş kapının dışında, o dar koridorda bazen içimi tarifsiz korkularla, belli belirsiz bir hayranlık ve derin bir gizem duygusuyla karışık korkularla dolduran sesler işitiyordum. Sesler aslında pek korkutucu değildi ama bu dünyaya ait olamayacak titreşimleri vardı ve zaman zaman bir tek müzisyen tarafından icra edildiğine inanmakta zorlandığım senfonik bir niteliğe bürünüyordu. Erick Zann'ın çılgın güçlere sahip bir deha olduğu kesindi. Haftalar geçtikçe müzik giderek daha çılgın bir hal aldı ve yaşlı müzisyen görenlerin içini acıma hissiyle dolduran bir yabaniliğe ve sinsiliğe büründü. Artık beni odasına hiçbir zaman kabul etmiyor ve ne zaman merdivenlerde karşılaşsak benden kaçıyordu. Sonra bir gece yaşlı adamın kapısını dinlerken inleyen viyol sesinin yükselerek tam bir şamataya dönüştüğünü işittim. Sürgülü kapının ardından dehşetin gerçek olduğunun kanıtı ancak dilsiz birinin, o da en dehşet verici korku ve kaygı anlarında atabileceği cinsten yürek paralayıcı, anlaşılmaz bir çığlık gelmeseydi sarsılmış olan akıl sağlığımdan kuşkulanacaktım. Kapıyı defalarca çaldımsa da karşılık veren olmadı. Bundan sonra karanlık koridorda zavallı müzisyenin bir sandalyeye tutunarak yerden kalkmak için sarf ettiği zayıf çabayı işitene kadar soğuktan ve korkudan titreyerek bekledim. Bir baygınlık nöbetinden sonra ancak kendine geldiği inancıyla yeniden kapıyı çalmaya ve bu arada güven vermek için kendi adımı haykırmaya başladım. Zan'ın sendeleye sendeleye pencereye gidip pencere kanatlarını ve kepenkleri kapattığını, sonra yine sendeleye sendeleye kapıya doğru yürüyüp beni içeri buyur etmek için titreyen ellerle kapının sürgüsünü çektiğini işittim. Bu defa benim orada bulunmamdan duyduğu memnuniyet gerçekti. Çünkü bir çocuğun annesinin eteklerine yapışması gibi benim ceketime yapışırken çarpılmış yüzü kurtulmuş olduğu düşüncesiyle aydınlandı. Yaşlı adam heyecandan titreyerek beni bir sandalyeye doğru itelerken kendisi de bir başkasına çöker gibi oturdu. Viyolü ve yayı biraz ötede özensizce atılmış olduğu yerde duruyordu. Zan başını tuhaf bir tarzda öne eğerek bir süre hareketsiz durdu. Çelişkili gibi görünse de yoğun, korku dolu bir bekleyiş içinde olduğu hissine kapılıyordu insan. Daha sonra tatmin olmuş olmalı ki kalkıp masanın yanındaki bir sandalyeye geçti ve kısa bir not yazarak bana uzattıktan sonra masasına dönerek durmaksızın uzun uzadıya bir şeyler yazmaya koyuldu.
Notta merhameten ve merakımı giderebilmem için kendisini kuşatan bütün hayret uyandırıcı ve dehşet verici şeyleri anlatan Almanca bir açıklama yazıncaya kadar oturup beklememi rica ediyordu. Dilsiz adamın kalemi kağıt üzerinde uçarcasına hareket ederken oturup bekledim. Belki bir saat kadar sonraydı. Ben hala beklerken ve yaşlı müzisyenin hararetle doldurduğu kağıtlar üst üste yığılırken Zann'ın korkuyla irkildiğini fark ettim. Hiçbir yanılgıya yer vermeyecek şekilde perdeleri çekilmiş pencereye bakıyordu. Titremeler içinde kulak kesilmişti. Sonra ben kendim de bir ses duyar gibi oldum. Ama bu korku verici bir ses olmayıp son derece uzaktan gelen fevkalade hafif bir müzik sesiydi. Civardaki evlerden birinde ya da üzerinden asla bakamayacağım yüksek duvarın ötesindeki bir konutta bir müzisyenin bulunduğunu akla getiriyordu. Bu sesin Zann'ın üzerindeki etkisi müthiş oldu. Zira kurşun kalemini elinden düşürerek ayağa fırladı ve violini kaparak sürgülü kapının dışındayken dinlediğim bir sefer dışında bugüne kadar işitmediğim denli çılgın bir müzikle geceyi yırtmaya başladı. Erick Zann'ın o korkunç gecedeki çalışını tarif etmeye kalkışmanın hiçbir anlamı yok. Bu müzik o ana kadar kulak misafiri olduklarımdan daha dehşet vericiydi. Çünkü şimdi yüzündeki ifadeyi görebiliyor ve bu defa güdüsünün salt korkudan başka bir şey olmadığını anlayabiliyordum. Gürültü yapmaya, bir şeyi savmaya veya bir şeyi boğuntuya getirmeye çalışıyordu. Bunun ne olabileceğini düşünemiyorum ama korkunç bir şey olması gerektiğini hissediyordum. Çalışı giderek fantastik, taşkın ve isterik bir hal aldı. Yine de bu tuhaf, yaşlı adamın sahip olduğunu bildiğim üstün dehanın özelliklerini sonuna kadar korudu. Çalınan havayı tanıdım. Tiyatrolarda hayli popüler olan çılgın bir Macar dansıydı bu. Bir an Zann'ı bir başka bestecinin eserini çalarken ilk defa işittiğimi düşündüm. Violin umutsuz feryat ve inleyişleri giderek yükseldi. Giderek yabanıllaştı. Yaşlı adam tekinsiz bir şekilde şıpır şıpır terliyor, perdeleri çekili pencereye çılgınca bakarak bir maymun gibi kıvrılıp bükülüyordu. Çılgın ezgilerinde kaynaşan bulutlar, dumanlar ve şimşekler arasında dans eden ve deliler gibi dönen gölgeyi andırır satirleri ve Bakos tapınanlarını gördüm. Sonra viyolden geliyor'a benzemeyen daha tiz, daha düzenli notalar, batıdaki uzak bir yerlerden gelen dingin, telaşsız, anlamlı, alaycı notalar duyar gibi oldum. Bu kritik anda sanki içerideki çılgın müziğe bir karşılıkmış gibi uğuldayan gece rüzgarında pencere kepenkleri şiddetle takırdamaya başladı. Zann'ın çığlık çığlığa haykıran viyolü şimdi kendini aşmış ve bir viyolün çıkarabileceğini asla düşünemediğim sesler çıkarıyordu. Çözülüp pencereye çarpmaya başlayan kepenkler daha büyük bir gürültüyle takırdıyordu.
Sonra pencere camı ısrarlı darbeler altında titreyerek parçalandı ve içeri dolan soğuk rüzgar mumları cızırdatıp Zann'ın korkunç sırrını yazmaya başladığı masanın üzerindeki kağıtları ışırdattı. Zann'a baktığımda bilinçli gözlem yapabilecek durumda olmadığını gördüm. Dışarı fırlamış, camlaşmış mavi gözleri görmeden bakıyordu ve çılgınca çalışı hiçbir kalemin betimleyemeyeceği kör, mekanik, tanınmaz bir curcunaya dönüşmüştü. Aniden esen, öncekilerden daha güçlü bir rüzgar, üzeri yazılı kağıtları pencereye doğru savurdu. Uçuşan kağıtların peşinden umutsuzlukla atıldım. Ama ben kırık cama ulaşmadan onlar gitmişti bile. Sonra bu pencereden duvarın ötesinde uzanan bayırın ve kentin Rue d'Auseil'den görebileceği tek nokta olan bu pencereden dışarıya göz atma isteğimi anımsadım. Çok karanlıktı. Ama kent ışıkları her zaman yanardı. Yağmur ve rüzgar altında hiç değilse onları görmeyi umuyordum. Ama mumlar cızırdar ve çılgın viyol gece rüzgarıyla inilderken tavan arası pencerenin en yükseğinden baktığımda aşağıda uzanan ne bir kent ne de anımsadığım dost sokakların parıltılarını gördüm. Sadece huzursuz bir uzayın, hareket ve müzikle dolu, hayal edilemez ve dünyadaki hiçbir şeye benzemeyen bir uzayın karanlığı vardı. Ve orada durmuş dehşet içinde etrafı seyrederken rüzgar o eski sivri çatılı tavan arasındaki mumların her ikisini de söndürerek beni önümdeki cehennemi bir karışıklık, ardımda şeytani ulumalarıyla geceyi dolduran violin sesiyle göz gözü görmez vahşi bir karanlık içinde bıraktı. Karanlıkta bir ışık yakma olanağı bulamadan sendeleye sendeleye gerilemeye başladım. Masaya çarptım, bir sandalyeyi devirdim ve nihayet karanlığın şok edici müzikle haykırdığı yere vardım. Karşımdaki güçler her ne olursa olsun kendimi ve Erick Zann'ı kurtarmaya hiç değilse deneyebilirdim. Bir ara soğuk bir şeyin bana sürünerek geçtiğini sandım. Ama iğrenç violin sesinden çığlığımın işitilmesi olanaksızdı. Ansızın karanlıkta deliler gibi ileri geri gidip gelen yay bana çarptı ve müzisyene yakın olduğumu anladım. Ellerimle ileriyi yokladım. Zann'ın sandalyesinin arkalığına dokundum. Sonra omuzlarını bulup kendine gelmesini sağlamak amacıyla sarstım. Bir karşılık alamadım. Viyol aynı hızla çalınmaya devam etti. Mekanik olarak ileri geri sallanan başını durdurup kulağına her ikimizin de gecenin bu bilinmeyen varlığından kaçabileceğimizi bağırmak için elimi başına uzattım. Ama karanlığın ve karmaşanın hüküm sürdüğü tavan arasının her tarafında tuhaf hava akımları sanki dans eder gibi eserken Zan ne bana yanıt verdi ne de ağza alınmaz müziğinin çılgınlığında bir azalma oldu.
Elim kulağına değdiğinde nedenini bilmeden korkuyla titredim. Dingin suratını elleyinceye kadar da nedenini bilemedim. Dışarı fırlamış camsı gözleri görmeden bakan, buza kesmiş, kas katı, soluk almayan suratını. Daha sonra bir mucizeyle kapıyı ve kalın ahşap sürgüsünü bularak deliler gibi kendimi dışarı attım. Karanlıktaki bu cam gözlü şeyden ve ben kaçarken bile öfkesi artmakta devam eden o lanetli Viol'ün cehennemindeki inlemelerden uzaklaştım. Karanlık evdeki o sonu gelmez basamakları üçer beşer atlayarak uçar gibi indim. Yıkıldı yıkılacak evlerin arasındaki basamaklı dik sokaktan aşağı aklım başımdan gitmiş gibi koştum. Basamaklar ve kaldırım taşı döşemeleri üzerinde ortalığı çın çın çınlatan adımlarla bir koşu tutturarak aşağı sokaklara vardım. Pis kokuların yayıldığı dimdik duvarlı nehre ulaştım. Büyük, karanlık köprüyü soluk soluğa aşıp bildiğimiz geniş, sağlıklı caddelere çıktım. Tüm bunlar bir türlü aklımdan çıkmayan dehşet verici izlenimler. Ayrıca hiç rüzgar olmadığını, gökyüzünde ayın parıldadığını ve kent ışıklarının parıl parıl göz kırptığını anımsıyorum. Yaptığım tüm araştırma ve soruşturmalara karşın Rue d'Auseil'i bir daha bulmayı başaramadım. Ama ne Rue d'Auseil'i bulamadığıma ne de Erick Zann'ın müziğini açıklayabilecek tek şey olan sık aralıklı yazılmış kağıtların en akıl almaz uçurumlarda kaybolmasına çok üzülmüş olduğum da söylenemez.